Sizden hizmet bedeli almayacağım diyen bir emlakçıya denk geldiniz mi? İlk başta kulağa hoş gelir değil mi? Ama işin arka planında gizli anlaşmalar, ajandalar, maliyetler ve çıkar çatışmaları vardır. Bedava yapılan bir iş yoktur. Bir emlakçı hizmet bedeli almıyorum diyorsa dikkat edin. Peki hizmet bedeli almayan emlakçı kime çalışır? Size mi yoksa karşı tarafa mı? Bedel alınmıyorsa tarafsızlık kaybolur. Ücretsiz görünen iş farkında olmadan size çok daha pahalıya mal olur. Kurumsal profesyonellik ise her zaman kazandırır. Neden hizmet bedeli ödemeyi tercih etmelisiniz? Çünkü profesyonel süreçte ne alıcı ne de satıcı belirsizlik yaşar. Her iki tarafta hangi fiyattan alındığını ve satıldığını net olarak görür. Tüm süreç yasal düzenlemelerle her iki tarafı da koruyacak şekilde yürütülür. Kurumsal gayrimenkul danışmanları gayrimenkul piyasasını etkileyebilecek finans, politika ve yasal gelişmeleri yakından takip eder. Bürokratik işlemleri eksiksiz yürütür. Bilgilerini yalnızca bir kez değil, düzenli olarak zorunlu eğitimlerle sürekli güncel tutar. Üstelik bu süreçleri sadece kendi finansmanıyla karşılar. Gerçek profesyonellik önce kendine yatırım yapmak, sonra da müşteriye kazandırmaktır. Bu yüzden aldıkları hizmet bedeli aslında emeğin ve uzmanlığın hak edilmiş karşılığıdır.